Arkadaşlar dünya turumda paramızı tükettiğimiz andayız. Paramız bitti. O yüzden böyle satış yapıyorum arkadaşlar. Para bitti. Para sıfır. Buraya Portekizce yazdım ama çok da emin değilim. Çünkü internetim bittiği için Translate doğru çevirmiyor. Ture Mondo dünya turu diye çevirdim herhalde. Doğru mu bilmiyorum. Şurada da İngilizce yazdım. Neyse YouTube'u yazdım oraya. Belki böyle YouTuber falan deyip <laughs> para kazanabiliriz, bilmiyorum. Şurada insanlar eğleniyor böyle. Sokak böyle. Bugün burada özel bir kutlama var. Özel bir gün. Yani bugün, yarın buralar tıklım tıklım olacak. Sokak full, bakacağız ya. Biraz bir koyayım şuraya, bakalım kaç kişi yapacak bizi. Arkadaşlar 2 saat oldu. Yani bana göre <laughs> 4 saat aslında. Ama kimse yüzümüze bakmadı. Dediğim gibi Brezilya'da bileklik satarak yol almak çok zor abi. Herhalde gidip birebir şey yapmak lazım. Yani direkt abi işte dünyaya geziyorum, ablacığım dünyaya geziyorum. Şuradan bir bileklik al da destek ol gibisinden ya da bileklik almak ister misin gibisinden demek lazım. Şu mekanı göstereyim size. Bu mekanda da abi canlı müzik çalıyor, tamam mı? Canlı müzik var ya, bir bira 28 lira. Bir bira 28 real arkadaşlar, yani 28 real. Normalde markette 3 lira, 4 lira. 200 milimi 7 lira. 7 real. Arkadaşlar yanındaki çifte bana destek olur musunuz diye soracağım. Bakalım ne diyecekler, merak ediyorum. Oh, hello guys. I'm traveler the world. Do you want to support with me? No? No, no fala Portuguese, desculpa. I am traveler the world, you know? Also Turco. Yeah, Turkey. Do you want to support with me for the travel?
Ótimo.
<laughs>
Aí você tá aí fazendo uma demonstração.
Abi sordum. Onlar da beni anlamıyor. Ben de onları anlamıyorum. <laughs> O yüzden de gidip birebir sormak da çok mantıksız yani. Nasıl yapacağız bilmiyorum. İşimiz zor abi. İşimiz zor.
Evet. Burada şu an saat 17:33. Yaklaşık olarak 3 saat falan oldu burada duruyorum. Abi bir Allah'ın kulu bakmadı. Az önce denedim bir tanesine İngilizce konuşarak çat pat satayım dedim. Denedim. İşe yaramadı abi. Ne onlar bir şey anladı, ne ben onlardan bir şey anladım. Onlar bana okey okey dedi. Ben onlara he he yaptım. <laughs> Böyle bekliyorum. Lia geldi. Lia'ya drone'u verdim. Dedim ki şarja tak Allah'ın aşkına dedim. Dedim şarjı bitti dedim. Tamam dedi, senin için şarja takacağım dedi. Akşam döner buraya muhtemelen. Dönerim dedi. Dönmezsem de yazarım. Yarın otostopa çıkacağız. Ouro Preto'ya gideceğiz arkadaşlar. Ouro Preto. Umarım şurada bir şey satarız ya. Vallahi satsam iyi olur yani. Evet. Abi bir bakın ya. Bir bakın Allah'ını seven ya. Bak şurada bir ton insan var. Bir bakın ya. Bir bakın şurada bileklikler var. Gel gel vatandaş. Batan geminin malları bunlar. Biri taş atmış. Kesin ben atmışımdır. Batan geminin malları bunlar. Gel. Ciao. Hiçbir şey anlamıyorum şarkıdan. Keşke anlasaydım. İnternetim bitti ya. Şurada oturup biraz Portekizce çalışabilirdim. Çok işe yaramıyor arkadaşlar ya. Oliver'la geziyoruz mesela. Söyle bakalım Oliver ne kattı? Hiç. Bir ıslakla ıslağı öğretti bana. Islakla bıçak. <laughs> Bıçağı nasıl söylerim onu öğretti bana. Islak, wet, bıçak, knife, knife, knife. Umarım doğru söyledim. Knife. Teşekkürler Oliver. Ama bir kadınla dolaşmak daha ayrı. Çünkü kadınlar böyle sizi anlamak istiyor, sizinle konuşmak istiyor. Siz de onu anlamak istiyorsunuz ya, böyle daha fazla konuşabiliyorsunuz, böyle iletişime geçebiliyorsunuz. O eğlenceli oluyor öyle. O yüzden belki de bir kadınla yolculuk yapmak daha mantıklı olacak. Oliver, sana veda ediyorum kardeşim. Bundan sonra senle yollarımızı ayırmamız lazım. Arkadaşlar ilk bilekliğimi sattım. Qual é el nome?
Rodrigo.
Rodrigo. Rodrigo, obrigado. Muito obrigado.
Nada.
<laughs> Thank you so much. Obrigado. Abi 3 tane aldı.
Como que você veio parar aqui?
Como sabe para aqui? In Brazil.
Isso.
2 months. 2 months.
Legal, cara.
Muito obrigado.
Valeu. Certinho, obrigado.
Ciao ciao.
Valeu, tchau.
Abi ilk paramızı kazandık. Kaç para kazandık? 50 real kazandık. 3 bileklikte 50 real. Bu 50 real kaç para yapıyor arkadaşlar biliyor musunuz? 50 çarpı 3 yapın 150 lira. Ama burada bu para etmiyor tabii ki de. Bir gün hostel parası 50 lira. Buradaki herhangi bir hostelde bu parayla kalamazsınız arkadaşlar. Çünkü buradaki herhangi bir hostelde fiyatı, en dip fiyatı Lia kalıyor, 60 lira veriyor. Bir geceliğine 60 lira. Hiçbir şey yok içinde ha. Sıfır. Sadece konaklama 60 lira. Düşünün yani. Neyse. Valeu. Neyse ilk paramızı kazandık abi. Bu saatten sonra gam yemem. Zaten şey diyordum, 50 lira kazansak yeter diyordum. 50 liramızı tek seferde kazandık.
For a neighbor city, and I make art with clay, clay
Aha. Clay? Oh, play.
Yes.
não, clay é argila, terra.
Play what? Can you show me?
Yeah. One second.
Cinza?
Não, cinza, cinza de cigarro, de
Oh, it's for like cigarettes.
Oh, yeah, I know.
cigarettes, to and incense, I don't know how do you say.
You selling or for like hobbies?
No, selling to.
Oh, so amazing, bro. It's so cool.
I have this one. This is the first one. I have more. My Instagram. What's your name?
It's Taco. Taco and JJ and JJ. No, yeah, and this one.
Ah.
Böyle abi oturdum muhabbet ediyorum arkadaşlarımla. Can you say the name? Questo è il nome?
Hi, my name is José Pedro. I'm from Brazil. I'm here talking to my friend Taco <laughs> at Tiradentes, Minas Gerais.
Taco. <laughs> Thank you so much. Oh, so cool. And you? <laughs>
Hi, I'm Flora. I'm here talking to Taco, and he is an incredible person.
Ah. Oh, thank you so much. <laughs> Oh, hello.
Hello, my name is Renato. I'm a father this daughter and this son.
Oh, you have amazing children.
I'm stay. Yeah, <laughs> I'm a first year in Tiradentes, but I amazing the city.
<laughs>
It's a very beautiful city.
Yeah, you can talk.
Hey, I'm back.
<laughs> Bye.
<laughs> I'm back again.
Now you need to take the job. Okay. I'm back, Leah.
I'm responsible for the business now.
Okay. Ah, I show you. This one is 30, okay?
Okay, it's 30.
30.
Okay.
30.
The one with the leather. Yeah.
Not dollar. Okay?
Yeah. <laughs> Yeah,
This one is 30. This one is 30.
everything is 30.
<laughs> Okay, everything is 30. But
What is not 30? Tell me what is not 30.
no, but if you can, if you people say you need to down price, okay, you say the okay, you buy the two, you can pay 40.
Two?
Yeah. Two.
Okay.
This one, this one. Not this one, okay?
Ah, okay. Yeah.
Okay. <laughs> This one, this one, you can sell for 40.
Okay.
And two this one, maybe 50.
Okay.
Maybe.
50.
Maybe 55, okay? Okay, good luck.
Thank you.
Ciao.
But this is not working anymore, no?
Yeah, you can. No, it's recording. It's for the save the battery.
Ah, okay.
You can the.
You can turn it off. It's fine if you want.
Okay. Lan ya. Arkadaşlar neyse ufak bir yağmur yağdı. 2 dakika terk ettim burayı. Lia'ya bıraktım tezgahı. Dedim ki şuraya sahip çık. Şuraya sahip çık, gidip geleceğim ben dedim. Abi lavaboya gittim ben. Döndüm. Dönene kadar yağmur bastırdı. Sırılsıklam olmuş her şey. Neyse biz de şuradaki bir tane herhangi bir kafeye gittik, oturduk. Oturur oturmaz yağmur dindi. Neyse biz de zaten sipariş vermiştik. Bari içelim falan dedik. İçtik. Ben buraya döndüm. Lia hostele döndü uyumaya. Yarın onunla buluşacağız. Otostop deneyeceğiz. Ben tekrardan tezgahı kurdum buraya. 20-30 lira daha kazanırsak güzel olur yani. 20-30 lira işimizi görür. Gecenin sonunu göreceğiz. Abi şuraya bak. Bu your friend, right?
Vai, aí.
Your friend. <laughs> Abi arkadaşı bizim şu şey adama benziyor ya. <laughs> Oh, so cool.
Oh, mas tem mais, tem mais, velho. Quer ver? Pera aí.
Bizim şu bir tane adam var ya abi, o herkesi tokatlayan adam.
Tá ligado, né? É esse, ó.
<laughs> Bu. Yeah.
E aqui, ó. Vamos lá, aqui, ó. Ele é esse aqui, né? Vamos lá.
Evet.
Pera aí, vou achar o friend, o friend.
Your friend, yeah. <laughs> Amigos.
Isso, sim.
İşte. Abi. <laughs> It's same as so much. Abi şuraya bak ya.
Eu vou querer uma pulseirinha dessa aqui.
Yeah, you can take it, you can. <coughs> Abi adama bak ya. Yemin ediyorum çok ilginç ya. Adam birebir aynısı.
Como é que fala parece mesmo?
<laughs>
Mas parece, não parece? Dente, parece.
Oh, okay, yeah, you can choose. Oh. <laughs> Arkadaşlar burada şey var. Her yerde hemen hemen birçok şehirde var aslında bu da. Ben çok kullanmıyorum. Bugün ihtiyacım var yani internetim bitti. Hiçbir şekilde kullanamıyorum. Bu yerel ağlar var ya abi, böyle parklarda marklarda bedava Wi-Fi olayı var ya. Burada direkt tıklayıp bağlanabiliyorsun. Bazı yerlerde şey girmen lazım. İşte Gmail bilmem neyini girmen lazım. Burada ona gerek yok. Direkt tıklıyorsun, giriyorsun. Yine yağmur yağmaya başladı ya. Abi hiç iyi değil ya. Yağma kardeşim ya. Bugün de yağma. Bak.
Işıktan görüyor musunuz? Yağıyor şimdi ya. Hiç iyi değil. Neyse, yapacak bir şey yok. Çok böyle şey değil, böyle çiseliyor dediğimiz olay var ya, şu an o yani çiseliyor sadece böyle. Neyse abi, ben burada oturmaya devam edeceğim. Eğer yağmur şiddetini arttırmazsa umuyorum burada oturmaya devam edeceğim. Ama yağmur artarsa toplayacağım pılımı pırtımı, otogara gideceğim. Bugün otogarda yatmayı planlıyorum. Çadır kurmayacağım bu akşam. Gideceğim otogarda yatacağım abi. Ne olacak? Sabaha kadar. Zaten şurada 8 saat var. <laughs> Gidene kadar orada desen 7 saat, 7 saat yeter. Öyle. Durum vaziyet bu burada. Bravo. Olay bu. Arkadaşlar günaydın. Bugün çadırı buraya kurdum. Burası da otogar. Terminal. Dün geldim abi buraya. Şu karavanın önüne kurdum yani. <laughs> Şuraya kurdum. Toparlandım. İçerideki her şeyi toparladım. Şimdi çadırı toparlayacağım. Gidip eşyalar alacağız. Hadi. Hadi gidelim.